Bugün böyle bir kutu açacağız. Kars'tan aldım bugün. Oo! Şuna bakın. Şöyle evli, oyuncaklı bana bakım seti gelmiş bakın. Bakım seti böyle pistan pistan şeyler var. Çay kahve seti, doktor seti, güzellik seti. Bana bakım seti gelmiş. Bekleyin. Ay çok heyecanlıyım. Aç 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 aç. Ay şunun kulakları. Yes. Durun. Cips yiyorum. Açtım. Pencereye bakın. Açayım. Bu ne? Bir katı daha var. Herhalde şey seti. Hayvan bakım seti. Ve şunun içine güzelliğine bakın. Yiyeceğim ya. Burada çekmecesi de var. İnanmıyorum. Ben bu kadar güzel bilmiyordum ve burada stickerlar var yapıştırmamız gereken. Çok heyecanlıyım. Şöyle bir gözü olması beni çok mutlu etti. Burada da bahçe gibi kullanırım. Çocukları oynatırım falan. Çok güzel. Ama bir şey sallanıyor. İçinde bir şey var. Herhalde şu salın, ay salıncak diyorum. Şu sallanıyor. Aa, buradan açılıyormuş bu da. Güzel ama. Çok sevdim arkadaşlar. İnşallah herkese nasip eder. Bime yeni gelmişti. Kars'ta Bime. Yani size de haberiniz olsun dedim. Nasıl takacağım ben bunu? <laughs> Şimdi kırdım. Durun takıp gelin. Bir saat sonra takabildim sonunda. Hemen yerleştirelim. Nasıl yerleştireceğiz? Bunu da yırttık. Nasıl yerleştiriliyor? Bebek için şey koymamış. Ha, şunu açalım. Burada bebek için bir şey vardır. Var evet. Heykelcik var. Açalım hemen şunu. Tam bir gösterir ya. Ayrı bir kağıtta. Hemen onu yırtacağım sonuçta o kağıdı. Eşyalara bakın.
İstediğim gibi koyacağım. Kimse karışmasın. Bu ne? Şey, kedinin tatlılığı şaka mıdır? Daha yüzü yok da neyse. Ya şu ne? Böyle bir şey var. Kapı herhalde, evet. Kapımızı takalım şuraya. Takayım hemen. Kapısı da açılıp kapanıyor, tövbe estağfurullah. Benim hiç öyle bir oyuncağım olmamıştı hayatımda. Ben bebekler alırdım. Küçük sürpriz yumurtalar alırdım. Böyle bir şey almazdım hiç. Ciddiyim yani. Takılmıyorum. Nereden takılacak? Hiç almadığım için böyle şeyler. Bilmiyorum. Durun bir. Evet, bir dakika sonra orada bir küçük kapı deliği olduğunu görüp takabildim. Şöyle. Şöyle oldu. Göstereyim. Hop. Açabilirsem. Birazcık ağır açılıyor. Beni daha çok mutlu etti. Böyle kapatıp oynayın isterseniz. Böyle rahat edemiyorsanız böyle oynayın. Bilirsen zor. Aa, kedinin gözleri burada. Hemen takalım, durun. Hemencik. Kedimizin tatlı gözlerini takalım. Altı mı baksın? Üstüne mi? Bekleyin. Bence oldu. Böyle. Şöyle şey var. Bunu buraya yapıştıracağız. Bekleyin. Biraz eğri oldu ama oldu bence. Canınızı çektirmemek için göstermiyorum. Hı. Hı. Bu şuraya takılacak herhalde. Ali Cabbar şarkısı geliyor aklıma sürekli. Bunları da takacağız şimdi şuraya mı? Sizce? Bence takalım yani bir yer işte. Taktım kafama göre. İnşallah doğrudur.
Alo. Abi İlayda şey soruyordu.
Ama kafama Aa, aa, yanlış yere takmışım.
Bu park ne kadar istiyorlarmış salon için?
Baktım oradan. Çıkarırsam yırtılır, o yüzden kendi kafama göre yapacağım. Ben şunu çıkaralım. Çıktı. Fıstık gibi. Şurada mesela televizyon ve şeylerin olması bence çok güzel. Çünkü onu kapatacak zaten. Niye boş boşuna yoruluyorsunuz o kadar? Ama şöyle derler, isteyen takmaz kardeşim, isteyen takar, ona karışmam. İşte. Ama bence çok saçma. Bunu nereye takacağız şimdi? <laughs> Yer yok. Ben bence çok başka yerlere taktım bunları. Bakmadan. Ne yapayım arkadaşlar yani, göstermemişler ki kağıdı. Neyi nereye diye. Sana varmış. Bunu şuraya takacaklarmış. Ne alaka kardeşim, ne alaka? Alaka yani. Ben buraya mı taksam? Nereye takayım? Nereye takayım arkadaşlar? Hediye de var burada. Yeminle bıktım ya. Saçma sapan bilmeden bir şey yapmışım. Televizyon içinmiş bu. Çıktı sanırım. Çıkıyor. Bekleyin. Vallahi çıkarıp taktım. Bir daha. Böyle göstereyim. Taktım bir daha. Şunu şuraya takayım. Ay. Üf, sağ sol ne fark edecek ya. Bir de onunla mı uğraşacağım? Neyse, önemli olan doğru yerlere gelmeleri. Bakalım başka ne kaldı? Surprise yazısı, bir de şu kemerin yazısı kaldı. Şunu koyalım. Taktım. Sıra şu testlerin kağıdında. Bu ne işe yarıyordu? Şuna takmak için de.
Şöyle oldu. Çok güzel bence. Çok güzel oldu. Şöyle. <laughs> Çok oldu. Bu kıza takılmaz ki. Ben oyuncak kız getireceğim. Kocaman kafası var bu kız. Mük oldu. Önce kedi alt katta yaşasın. Daha iyi olur. Mük oldu. Şu çekmeceye de eşyalarını koyacağım. Bunu nereye koyacağız? Bunları oraya koyamam. Benim içim daralır öyle. Şöyle koydum işte. Kız uyusun burada. Çok güzel oldu. Şurada bir şey kalmış. Oldu bence. Durun. Bence oldu. Şunu da şuraya koyacağım ya. Çok yer alıyor baksanıza. Ha, şu kızın yeri buraymış, tamam. Sanırım.
İrem annen ayağına ayakkabı aldı mı?
Haklı.
He?
Şurada yeri varmış. Bence çok şık oldu. Şu kitaplığın önünü kapatmasa ayrı bir şık duracak ama kitaplığın önünü kapatıyor işte. Şu ortaya koyalım. Oldu. Alta da kediyi koyalım.
Koyamadım. Aa, bunu unutmuşuz. Şırınga. Şırınga da şurada dursun. Bir daha kim açacak orayı? Boyu sığmıyor ki kedinin. Bence çok tatlı oldu. Şurada mı koymamız gerek? Ama onun yerleri altta. Çok saçma olur bence. Kedi için buraya koymuşlar. Evet oldu. Küçük şık oldu. Kapısını da örtelim. Hop. Kim o? Benim. Açalım kapıyı. Merhaba. Gelin. Merdivenden görünüyor hemen. Ben çok şık oldu. Uzun zamandır YouTube'a da video atamıyordum. Bu aralar istek, ay Instagram diyorum. Nereydi ora? TikTok'tayım. Ben YouTube'a video atmıyorum. İstek ay iyi. TikTok'a video atıyorum. Oradan beni takip edip izleyebilirsiniz videolarımı. Çok fazla kendi yüzümü koymuyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Böyle oldu. Çok tatlı. Burası üstüne de koyulur. Sürpriz. Bay bay.